Herkesin neden bunu yapmadığını anlamıyorum dediğiniz faydalı bir ipucunuz var mı? Durup dururken çiçek almak. Gerçekten özür olarak verilen hediyeler her zaman bir hatayı hatırlatır. Ama durup dururken verilen bir buket her baktığında kadının yüzünü gülümsetir ve herhangi bir saçmalığı hatırlatmaz. beş dakika kuralı. Bir iş beş dakikadan az sürüyorsa aklına gelir gelmez yap. Çamaşırları asmak, gelen o e-postaya cevap vermek, bulaşıkları yerleştirmek, haftalardır değiştirmeyi düşündüğün ampulü değiştirmek gibi. Cips paketini alttan açın. Tüm baharat dibe çöker, ilk lokmanız aromayla dolar. Bir cihazı kapat aç yapmanız gerektiğinde kapattıktan sonra mutlaka on on beş saniye bekleyin. Böylece içindeki kapasitörler tamamen boşalır. Cihaz gerçek anlamda yeniden başlar. Uzun süreli temizliklere motive olamıyorum. O yüzden sıra tabanlı oyunlar oynamaya başladım. Her hamleden sonra kalkıp beş dakika temizlik yapıyorum. Böylece tüm hafta sonu oyun oynayabiliyorum ama evde gittikçe daha temiz oluyor. Tersine değil. Yüksek getirili tasarruf hesabı açın. Yıllık yüzde dört beş faiz paranız durduğu yerde çalışıyor. Masraf da yok. Markete gitmeden önce buzdolabınızı düzenleyin. Ne olduğunu unuttuğunuz saklama kaplarını çıkarırsınız. Ayrıca nelerin eksik olduğunu da görürsünüz. Ve sakın aç karnına alışverişe çıkmayın. Temizlik yapmaktan nefret ederim. Ama bir odadan çıkarken her zaman yanımda bir şey götürmeye çalışırım. Bu bazen çöp olur, bazen bulaşık, bazen de başka bir yere konması gereken bir şey. Az çabayla evi düzenli tutmaya çok yardımcı oluyor. iki buket çiçek on pound. Renkleri uyumluysa genelde yirmi poundluk tek bir buketten hem daha fazla çeşit hem de daha fazla hacim sağlar. Büyük otoparklarda arabamı nereye park ettiğimin fotoğrafını çekerim. Kaybolup arabayı aramakla vakit kaybetmekten kurtarıyor. Ben de arabadan iner inmez Google Maps'te işaret bırakıyorum. Böylece sadece harita üzerinde yerin değil, adım adım nasıl gideceğimi de görebiliyorum. Kirli bulaşıkları hemen kullanımdan sonra artıklar hala nemliyken yıkayın. Böylece temizlik çok daha kolay olur. Bekleyip kuruduklarında taş gibi oluyorlar. Sık kullandığınız tüm klavye kısa yollarını öğrenin. Zaman kazandırır, hayat kolaylaştırır. Buna gerçekten ihtiyacım var mı yoksa sadece istiyor muyum? Eğer ihtiyacım varsa alırım ama sadece istiyorsam birkaç hafta beklerim. Daha fazla araştırırım, bütçeme uygun mu bakarım. bir iki ay geçtikten sonra hala istiyorsam alırım. Ama çoğu zaman zaman geçince o istek geçip gidiyor. Yakın zamanda başladım buna ama zihnimi tamamen değiştirdi. Portakalı soymadan önce yuvarlayın. Ellerinize ya da masaya bastırarak yuvarlarsanız kabuğu çok daha kolay soyulur. Duşta içine temizlik ürünü doldurulabilen bir sünger bulunduruyorum. Genellikle içine bulaşık deterjanı ve sirke koyuyorum. Her duşta ayakta dururken küvetin kenarlarını ve tabanını ovalıyorum. iki dakikadan kısa sürüyor ve böylece banyo hiç kirlenmiyor. Senede bir iki kere Comet banyo tozuyla ekstra temizlik yapıyorum. Ama o da iç rahatlığı için. Tek kullanımlık tıraş bıçaklarına kuaförlerin makas ve tıraş makineleri için kullandığı spreyden sıkın. Hem önce hem sonra. Hem beş kat daha uzun ömürlü oluyorlar hem de tıraş sırasında kesikler çok azalıyor. Köfteyi pişirmeden önce sadece tuz ve karabiberle baharatlayın.
Ciddi söylüyorum, mangal yaptığımda hep aynı yorumlar alıyorum. Senin köfteler her zaman nasıl bu kadar güzel oluyor? Sadece tuz ve karabiber. Bu kadar güzel yapmayı nasıl öğrendin? Pişirmeden önce biraz tuz ve karabiber serpiyorum. Benimkiler asla böyle olmuyor. Hiç tuz ve karabiber denedin mi? Ertesi gün giymeyi planladığım kıyafetleri banyoya asıyorum ve akşam duş alırken çıkan buhar kırışıklıkları düzeltiyor. Yarınki haline bir iyilik yap. Benzinin azaldı mı? Eve dönerken doldur. Yarınki sen sana minnettar kalacak. Yatmaya az kaldı ama lavaboda bulaşıklar var mı? Yıka onları. Yarınki senin için hazır başlamışken yarın için kıyafetini hazırla. Öğle yemeğini paketle. Sabah aceleye gelmesin. Yarınki sen bugünkü haline aşık olacak. Ve tüm bu hazırlıkları yaşarken hayatını kolaylaştıran geçmişteki sana teşekkür etmeyi unutma. Saçma gibi geliyor olabilir ama bu yöntem işleri son dakikaya bırakmak yerine zamanında halletmem için bana gerçekten motivasyon sağladı. Bagajımda her zaman katlanabilir bir kamp sandalyesi bulundururum. Ne zaman oturacak bir fırsat çıkacağı belli olmuyor. Telefonumu gece saatlerinde rahatsız etmeyin moduna alıyorum. Benim için on bir sabah yedi arası. Ama eşim, çocuklarım gibi bazı kişilerden bildirim gelmesine izin veriyorum. Temizlik benim için hep bir dertti ama işleri kolaylaştırmak için şunu yapıyorum. Yapmam gereken işleri bir listeye yazıyorum. Birden yirmiye kadar numaralandırıyorum. Sonra bir zar atıyorum. Çıkan numaraya göre hangi işe başlayacağıma karar veriyorum. Bu yöntem nereden başlayacağım derdini ortadan kaldırıyor ve aynı anda beş işi birden yapmaya çalışmak yerine odaklanmamı sağlıyor. Liste yirmi maddeye ulaşmazsa su iç ya da çamaşırı kontrol et gibi şeyler de ekliyorum. Bir şey mi merak ettin? Google'a sor. Cidden iki bin yirmi beşteyiz, bu kadar mı zor? Kamp yaparken ya da doğadayken inşaat tipi kaliteli çöp poşetleri kullanın. Bu modern çağın en ucuz ve en çok yönlü malzemesi. Sırt çantasının içine astar olarak yağmurluk, panço, yere serilecek mat, su taşımak için alışveriş çantası olarak o kadar çok işe yarıyor ki hem çok hafif. Üstelik inşaat tipi kaliteli poşetler diğerlerine göre daha az hışırdıyor. Birine para üstü verirken önce bozuk paraları sonra kağıt paraları verin. Böylece kişi bozuklukları avucuna, kağıt paraları parmaklarına alabilir. Ters yaparsanız elindekileri dengelemeye çalışır durur. Sonra cebine atmaya çalışırken zorlanır. Evde kullanılan ürünleri alırken hemen ihtiyacından fazlasını al. Örnek, bende iki paket tuvalet kağıdı vardır. Şimdi banyoda durur. Sonra dolapta, şimdi bitince sonraya çıkarırım. O artık şimdi olur. Markete gittiğimde yeni bir sonra alırım. Böylece neredeyse hiçbir şeyim tükenmez. Arabanın yakıt göstergesinde depo kapağının hangi tarafta olduğunu gösteren küçük bir ok var. Şaşırtıcı ama çoğu kişi fark etmiyor. Eşyaları hava geçirmez kaplarda saklamak. İlk başta pahalı gelebilir ama özellikle taşınırken hamam böceği, tahta kurusu gibi şeylerin sizinle gelmesini engelliyor. Ben param yokken yavaş yavaş başladım. İşe yarıyor. Artan kahveyi buz kalıplarına döküp donduruyorum. Ice latte yapınca eriyen buz kahveyi sulandırmıyor. Lezzet güçlü kalıyor. Bıçağı bileylemek. Keskin bıçak hem güvenli hem keyifli. Aynı şey makas için de geçerli. Tek ihtiyacınız ıslak taş. Hindistan'da gezerken bisikletine taş motoru takıp kapı kapı bıçak bileyen ustayı görünce aklım uçmuştu. Bazı kültürlerde Kör bıçakla kesmek yok. Kaç kişinin çarşaf takımlarını katlayıp uygun yastık kılıfının içine koymadığına şaşırıyorum. Bu şekilde hepsi bir arada duruyor, saklaması çok daha kolay. Bahşiş hesaplamaya çalışırken insanların kafasında deli gibi matematik yaptığını fark ettim. Desimal virgülü sola bir kaydır yüzde on olur. Onu iki ile çarp yüzde yirmiyi bulursun. yüzde onu ikiye böl, çıkan sonucu ekle, hop yüzde on beş oldu. yüzde biri bulmak istersen desimali iki kez sola kaydır. Sonra istediğin oranla çarp. Yüzde kaç istersen bulursun. Yere dökülen yapışkan şeyleri, yumurta sarısı, makarna sosu ve benzeri silmek yerine iki karton parçasının kenarıyla kazıyın. Mopla uğraşmak yerine zahmetsizce toplarsınız. Günde yirmi bin adım yürümeye başladım. Hayat kalitem uçtu. Ayda iki dört gün kaçırıyorum ama bazı günler otuz bin atıyorum. Dengeliyor. Hareket etmek mucize gibi. Ayda bir temizlik ekibi çağırıyorum. Akıl sağlığımı kurtardı. Ev dağınıksa kafam da dağınık. Ayda yüz dolar veriyorum. Verdiğim en iyi para. Biraz tuhaf ve tembelce ama bence şans verin. Duş alırken genelde gideri kapatıyorum. Küvetin dibine magnezyum tuzu ve güzel kokular ekliyorum. Ayaklarım duş boyunca suda bekliyor. Durulanmadan önce gideri açıyorum ve su süzülürken ayaklarımı da yıkamış oluyorum. Spa gibi oluyor. Bir gün ölürseniz diye bir planınız olsun. Yoksa aileniz sizin için fazladan stresle uğraşmak zorunda kalır. Arabanızın camlarına su itici sprey uygulayın. Ciddi söylüyorum, silecek bile kullanmanıza gerek kalmaz. Akşam yemeğini çift porsiyon yapın. Ertesi gün öğle yemeğiniz de hazır olsun. Eğilmeden eşya almayı öğrenin. Ayak parmaklarınızla tutup elinize aktarabilirsiniz. Cidden işe yarıyor. Sadece tek bir tür çorap alıyorum. Böylece yıkadıktan sonra eşleştirme derdim olmuyor. Hepsini çekmeceye atıyorum. İçlerinden biri delinse bile tüm çifti atmam gerekmiyor. Stok azaldıkça aynı modelden yenisini alıyorum. Çorap ayıklamaktan nefret ediyorum. Banyo aynanıza tıraş kremi sürün, sonra da durulayın ya da silin. Buhar tutmaz, gerçekten işe yarıyor. Eskiden ailemde yaşarken temizlik için tüm günü ayırırdık. Genelde cumartesi ya da pazar arkadaşlarla dışarı çıkamazdım çünkü ev temizlenirdi. Şimdi fark ettim ki her gün on dakika temizlik yapınca aynı işi hallediyorsun ama bütün günün gitmiyor. Tüm gün temizlik yapmanın mantığını hala anlamıyorum. Parmakla yenen atıştırmalıkları yerken çubuk kullanıyorum. Böylece klavyem, mouse'um, telefonum ya da oyun kolum kirlenmiyor. Bu hikayelerden hangisi sizin en çok ilginizi çekti? Yorum yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.